Selam Jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Ne yazık ki aylar sonra korkunç bir olay gün yüzüne çıktı. Ocak ayında yirmi sekizinci bölükten bir kadın hemşire izinsiz şekilde Jin'in olduğu bölüğe geçip Jin'e aşı yapacak hemşirenin yerine geçmiş. Sasaeng olduğu düşünülen bu hemşirenin normalden daha fazla aşı yaptığı da söyleniyor. Bakın Jin aşı olduktan sonra yirmi Ocak'taki törende ise böyle kolunu tutarken görülmüştü. Hatta kolunu kaldırmakta zorlanmış, komutanları şapkasını kendileri takmıştı. Şimdi bu kumpasla görüntüler birleşince her şey de yerli yerine oturdu. Army'lerin konuya ilişkin tepkisinin ardından şirketten de bir açıklama geldi. on dokuz Mayıs'ta T V Report haber kanalına şunları aktardılar. Jin'le ilgili Milli Savunma Bakanlığı bulgularının doğrulandığını, Mart ayında dava açıldığını ve inceleme soruşturma yürütüldüğünü, sonuç olarak hemşirenin izinsiz girişi doğrulandı. Ancak hemşirenin henüz görev yerinden ayrılmadığı, bu konuyla ilgili ek yasa ve soruşturmaların devam ettiği açıklandı. Yani en azından dava edilmesi bile önemli. Umarım yakında hemşirenin soruşturması biter ve ceza alıp iş yerinden ayrılmak durumunda kalır. Sizlerin de konuya dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. B T S'le kalın. Hoşça kalın jelibonlar.